Büyük bir heyecanla havaalanına doğru yola çıkıyorsun ve Paris uçağına biniyorsun. Uzun zamandır Paris'e gitmek en büyük hayalin ve artık hayallerindeki şehri yaşayabileceksin. Her gün ne yapacağının planı bile belli. İçin kıpır kıpır. En son ne zaman bu kadar heyecanlandın hatırlamıyorsun. İşte Paris sendromu tam en mutlu anınızda filmlerdeki kötü kahramanlar gibi ortaya çıkıyor. Peki bu Paris sendromu nedir? Fransa'nın başkenti Paris'i ilk kez ziyaret eden turistlerin Paris'in hayallerindeki gibi bir şehir olmadığını gördüklerinde yaşadıkları travma sebebiyle ortaya çıkan fiziksel ve psikolojik semptomlara verilen isimdir. Özellikle Japonların yakalandığı bir sendrom olarak bilinmektedir. 1988-2004 yılları arasında 63 Japon turistin bu sendromun belirtilerini gösterdiği açıklanmıştır. Bu sendromun belirtileri ise halüsinasyon, titreme, baş dönmesi ve şiddetli terlemedir. Bu sendroma yakalanan turistlere verilen tedavi ise serumlarla sıvı takviyesi, uyku ve dinlenmedir. Bu hastalığı ilk olarak fark eden 1980'li yıllarda Saint Anne Hastane Merkezi'nde çalışan bir psikiyatrist olan Doktor Hiroaki Ota'dır. Hiroaki Ota bu hastalığı 1991 yılında yayınladığı Paris Sendromu kitabı ile bütün dünyaya duyurmuştur. Yine de Paris Sendromu tıp literatürüne girip resmi bir hastalık olarak kabul edilmemiştir. Peki neden Paris? Paris dünyanın en çok turist çeken, ziyaret alan şehridir. Bu ilginin ana sebebi Eyfel Kulesi olmakla beraber aynı zamanda Louvre Müzesi, Şanzelize Meydanı, Notre Dame Katedrali gibi turistik yerlerin varlığıdır. Bütün bu özelliklerinin yanında medyada Paris'e ilgi, Paris'in tarihi yapısı, sanattaki önemi, filmlerdeki dizilerdeki Paris'in cennet gibi resmedilmesi turistlerin mutlaka gitmek istedikleri bir yer yapmaktadır bu şehri. Japon turistleri hayal kırıklığına uğratan sebeplere gelirsek, Fransızların yabancılara olan tavrı, başka bir dil konuşmak istememeleri, ısrarla bir şeyler satmak isteyen satıcılar, mekanlarda çalışan Fransızların turistlere olan soğuk tavrı, gasp ve kapkaçın son yıllarda artması olarak söylenebilir.
Böyle sendrom mu olur, Allah başka dert vermesin dediğinizi duyar gibi. Belki de haklısınız. Sadece Paris için değil, yurt dışına çıkmadan önce şehirler ve ülkeler ile ilgili araştırmalar yapıp gittiğiniz şehirde neler yaşayabileceğinize dair hazırlıklı olmakta fayda olduğunu hatırlatıp videoyu bitirelim. Hoşça kalın.